Verdim. Sıkıntı olmaz değil mi?
Ne kodu abi?
Tamamdır abi. Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim. İyi, kargocu abiyle arada böyle konuşma, konuşmalar yaparız. Oo, Bushido mu geldi? Ver aşkım. Bu şey yeni sezon bu.
Paket mi açacağız?
Ne yani bana? Ben kendim sipariş verdim. Kendine de alsaydım, bana ne? Çorabı da aldım. Tabi. Tabi tabi. Bushido yeni seri.
Abi bana ne ne eşin o senin ya.
Bana ne abi, gitsin kendine alsın ya. Bu Bushido nokta com'dan. Aşkım. Bushido nokta com'dan herkes kendi alır. Tamam, alacağız be. Kaç x'ler giyiyorsun? <laughs>
Aç X large mı?
<laughs>
Alışmış kendi şeylerini söylemeye.
Fenalık, fenalık. Yapıştırdım.
Abi bu Jahrein'in hoodiler mi?
Güzel.
Ay dilerim. Evet. Ahmet abinin hoodileri.
He.
Centurion. Tabi tabi. Tabi. Çorabı da aldım. Bak. Çorap da aldım.
Kanka kumaşı nasıl bunların?
Abi kumaşı normalde Bushido'dan alınca çok iyi de ben direkt çakmasını yaptırıyorum. <laughs>
<laughs>
Gayet
<laughs>
Fabrika mı var abi sizin artık?
iyi, gayet iyi. Abi zaten çoğu yayında giyiyorum, görüyorsunuz yani. Ondan dolayı her çıktığında, ondan dolayı her çıktığında alıyorum artık.
Abi üç X large mı aldın? dört mü?
Ben kaç X'ler çaldım?
Ne dört oğlum on ama.
Ee, bunu daha rahat olsun diye aldım. Normalde iki X giyiyorum da bunu üç X'ler çaldım.
Aynen, kesin daha rahattır.
Ya aynen aynen ya.
Kalıbına göre değişiyor ya.
Öyle de.
Abicim lan ne dalga geçiyorsun gerizekalı?
Yok lan kalıbına göre.
Abi biz pastanede onu çuval niyetine kullanıyoruz abi, haberin olsun.
iki giyiyorum. Abi bak ha, bunda bak. Oku burayı, kaç yazıyor?
Çok çok iyi okunuyor abi, bir dakika.
iki yazıyor abi, iki X large. Al aşkım.
Vallahi çok iyi okudum orayı ya.
Aa bir de çizgi romanlarım mı gelmiş? Bakayım.
Ya ben onları çalacağım ya.
Berserker. Berserker Keanu Reeves'in ha. Keanu Reeves.
Onlar kim lan Arda?
Ee, Haziran
Ya sanki okuyor ya.
Tanımıyorum.
Haziran ayı sonu alışverişim. Batman Spawn. Batman ve Spawn çizgi romanı. Ee, Fortnite Fortnite
Vur abi. He.
Fortnite mı?
sıfır noktası. Fortnite Batman sıfır noktası çizgi roman.
Vur abi. Bu adam niye sik sik şeyler topluyor?
Ee, Deadpool Deadpool savaş sanatı.
Anlamadım ki heves ediyor.
Deadpool savaş sanatı. Ya bunlar ne anlasın abi? Bunlar ne anlasın çizgi romandan ya?
Sen okuyor musun bunları?
Lan tabii ki okuyorum. Aleyna'ya sor. Ne gülüyorsun?
Aleyna okuyor mu?
Okuyorsa piçim ya.
Okumuyor bak, gülde
on on
Deadpool
okumuyor.
tane bak.
Yalancı.
Deadpool X Carnage. Deadpool X Carnage.
on tane okuduysa beni siksinler ya.
Ee, bu neymiş?
Deadpool Marvel evrenini öldürüyor. Deadpool Marvel evrenini öldürüyor.
Saçma saçma kitaplar.
Özel kapak ha bunların hepsi. Efendim aşkım.
Eksik geldi.
Yok yok, eksik yok.
Hayır şu şu.
O daha gelmedi. Ee, bu da özel kapak. Deadpool Deadpool'u öldürüyor. Ne bu amına koyayım?
Ne
Yarrak yarrak hikayeler yazıyorsunuz, biz de alıyoruz. Ee, bu, bu neymiş? Deadpool Illustrated. Illustrated.
e, ne diyor ne diyor?
Deadpool özel kapak. Deadpool Illustrated. Ee, efendime söyleyeyim.
Klitoris.
Bu da özel şey. Şey cilt bu. Nasıl, ne deniyordu bunun cildine aşkım ya?
Ee,
Özel cilt.
Kalın cilt mi deniyordu buna?
ha, İnce cilt.
Şuradaki çizgi romanlar benim iki, iki aylığım hediye.
Kalın cilt. Elektra siyah beyaz <laughs> kan.
Yani ne iki aylığı oğlum? Bir yıllık falandır.
Oğlum şu kapağın güzelliğine bir bak ama Arda.
Abi harikaymış ya.
Şu kapağın güzelliğine bir bak oğlum.
Ya çok iyi ya.
Ne, ne var orada? Kadın.
Abi bunu ver sana ben çıktısını vereyim.
Görüyor musun?
Çıktısı.
Görüyorum abi.
Bak.
Arda azdı.
Çizimlere bak oğlum.
Abo. Kadının kalçası gözüküyor.
Rafa Silva'yı mı alırsın, bunu mu alırsın?
Rafa Silva.
Ne abi?
Bunu bunu alırım.
Uğra buna beş posta atar günde mesela.
Ha.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Bir de bir de aşkım ne ara kaldırdın Ahmet abinin tişörtünü tekrar gösterecektim.
Oğlum adam evli lan.
Nereye götürdün?
Abi sen harbiden Amerikan kölesi olmuşsun ha.
Oo.
Bir de Bushido kargomuz geldi bugün. Yeni seri Bushido. Centurion. Hem çorabını hem tişörtünü aldım.
O kitap
Alıyoruz ya. Alıyoruz. Tişörtü giy. Hemen giyip geliyorum, bekle. Ben kameranın karşısında giyeyim.
<laughs> Ay, ay. O değil de yani Rafa Silva olanlara selam olsun ya.
değil de.
Vallahi fenalık oldu he.
Bakayım.
Ne diyorsun? Arda arkama bak.
Oy.
Of göte bak.
Kanat veriyor.
Abi, abi sana yakışmadı
<laughs>
Nasıl arkam?
gibi ha. Sana yakışmadı gibi bir tık.
He. Biraz ama büyük oldu gibi. Baksana. Sanki iki X large alsam da olurmuş.
Ha bayağı büyük olmuş. Abi bence böyle daha iyi.
Çok rahat ama. Ağırlık yaptı tişört üstünde.
Senin bedenin büyümüş olabilir.
X large'ını da alacağım. Bayağı büyük oldu.
Abi senin o
iki X large yeter
E,
memişler ne ya?
ki.
çorabı da giysene çorabı.
Bu Jrokez'un götüne böyle.
Abi sen ayakkabıyla mı geziyorsun evde?
Oğlum orası zengin ev, ayakkabıyla geziyorlar mal.
Vay be.
Ya nereden bilsin oğlum? Nereden bilsin?
Vay be.
Harbiden.
Ben a- ayakkabıyla halıya basamıyorum ya.
Nereden bilsin? Adam götünde vantilatörle geziyor.
Ha?
Zengin ev orası.
Çorabı da giyeceğim. Çorap da aldım.
Zengin bu.
Çorabı da Şöyle yayında giyeyim de çorabı da şöyle.
Of of of.
Yayında giyeyim şöyle çorabı da.
Of. Ayağa bak ayağa.
Of.
Ya parmakların niye yamuk senin ya?
Eee.
Abi harbi amına koyayım, o nasıl parmak ya?
Anayın amı yamuk orospu.
De- Deniz paleti amına koyayım.
İşe bak. Ne diyor parmaklar. Aşkım parmakların yamuk diyor.
E, yamuk.
Yamuk.
Yavşağa bak ya. Vallahi çorapları da giydim. Şöyle bir dakika.
Ben bir tane
Kaldır bakayım ayağı.
bir tane attım ben.
Uğur.
Bakayım.
Nasıl?
Oğlum
Düşecek amına koyayım.
yemin ediyorum var ya tam Ayaş kombini.
Ayaş kombini ne demek ya?
E, Mersin Ayaş kombini.
Şöyle çek, şöyle çek, şöyle çek.
Orada gezerdik böyle. Çek.
Ya kolların duruşa bak amına koyayım.
Ne gülüyorsun aşkım?
Düz duramıyor kollar.
Kanka bu ne yapıyorsun sen ya?
Kilodan düz duramıyor kollar ya.
Ya siktirin gidin ya. Size bundan sonra alışverişimi göstermeyeceğim ya. Bundan sonra alışveriş mi alışveriş göstermeyeceğim amına koyayım size ya bundan sonra.
Abi sen niye Fatih Erbakan gibi duruyorsun amına koyayım ya?
Allah Allah. Bir siktir git ya.
Çapraz bacak atıyorlar.
Sana bundan sonra alışveriş mi alışveriş göstermeyeceğim. Amına koyarım ya.
Yok arkadan şöyle duruyorsun bak.
Obezinho.
Arkadan şöyle duruyorsun.
O neymiş kanka bakayım. Oğlum niye uyarmadınız ya böyle durma diye?
Arkadan böylesin.
<laughs>
Niye uyarmadınız oğlum?
Dedik.
Ben bundan daha seksi de durabilirdim istesem.
Dura, duramıyor.
Dur hemen kalk, hemen kalk.
Şu an yoruldum kanka, dur ya.
Dursana şimdi.
Üf.
Lan ne
İstesen.
Ya abi bir kere
yaptın amına koyayım?
Yoruldum
kalktın
İki saniye
oğlum, yoruldum.
ya.
ayakta durdun ya.
Sabahtan beri koşturuyoruz ya.
Sen benim işimde çalışsan var ya.
Ne gülüyorsun?
Harbi. Necip Uysal mısın sen amına?
Sabahtan beri koşturuyoruz oğlum.
Ne nece bir Serdar Aziz gibi takılıyor amına koyayım ya.
Abi dur, ilk on bir yapıyorduk. Bak olayı kaçırdınız kanka. İlk on bir yapıyorduk. Taksici abi ne dedi? Ay taksi.